Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar içinden herkese selamlar. Xiaomi cihazlarda fastboot moddan nasıl çıkarılır size ona göstereceğim. İlk öncelikle yapmanız gereken power tuşu ve ses açma ve ses kısma tuşlarıyla hepsine on veya on beş saniye basılı tutarak. Evet, şu an kapandı cihazımız. Evet arkadaşlar.
Kapat.
Gördüğünüz gibi şu an cihazımız açıldı ve fastboot moddan çıkarıldı. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.